5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 199 Özgün Matbaacılık Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa 199 hazırlanalım. Bolu Dağı Tüneli, Ankara ile İstanbul arasındaki karayolundadır. Bu tünelin uzunluğu 3140 m'dir. Tünelin uzunluğunu kesir olarak 340 bin km biçiminde gösterebiliriz. Bolu Dağı Tüneli'nin uzunluğunu ondalık gösterimle nasıl yazabileceğinizi söyleyiniz. Etkinlik yapalım. Araç gereç, 1 melik cetvel, 30 cm'lik cetvel, matematik kitabı. Sınıfınızın tabanının genişliğini bir melik cetvel ile ölçünüz. Ölçüm sonucunu metre birimiyle yazı tahtasına yazınız. Metre, desimetre, santimetre, milimetre ilişkisinden yararlanarak sınıf tabanının genişliğini desimetre, santimetre ve milimetre birimleriyle yazınız. Matematik kitabınızın enini 30 cm'lik cetvel ile ölçünüz. Ölçüm sonucunu santimetre birimiyle yazı tahtasına yazınız. Santimetre, metre ve santimetre milimetre ilişkilerinden yararlanarak matematik kitabınızın genişliğini metre ve milimetre birimleriyle yazınız. Cevap. 5. Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 199 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.